قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Yine mübarek bir günde sizlerle beraber bir sohbette buluştuk. Allah Subhanahu ve Teala bizleri tevhidin, sünnetin ve güzel ahlakın yolunda giden müminlerden eylesin. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü sohbetimizin konusu ilkin tevhid üzerine olacaktır. Ve bu sohbetimizde tevhidin manasına ve çeşitlerine değinmeye çalışacağız. Ve böylece bizi cennete ileten en temel konunun üzerinde durmuş ve bu konuyu öğrenmiş olacağız. Biliyorsunuz dünya üzerinde aslında insanların en gafil kalmış olduğu bu konuyu her bir Müslümanın bilmesi vaciptir kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala söylediklerimizle amel eden müminlerden eylesin. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala'nın yerleri ve gökleri yaratmasının, kitap indirmesinin, insanları cennetlikler ve cehennemlikler olmak üzere ikiye ayırmasının, insanların mutluluğu için şer'i hudutlar yerleştirmesinin, şeriat koyup tüm beşeri dinleri ve düzenleri geçersiz kılmasının, insanlığa sırat-ı mustakim yolunu göstermesinin en büyük nedeni kardeşlerim tevhiddir. Bütün bunları tevhid binasıyla Allah Subhanahu ve Teala ortaya koymuştur kardeşlerim. Bu büyük neden işte tevhid dedik, yani Allah'ın kulları üzerindeki en büyük hakkı dediğimiz tevhid önemli olan bir konudur. Kardeşlerim, Allah'ın kulları üzerindeki en büyük hakkı nedir diye sorsak, muhakkak ki diyeceğimiz tevhiddir. Peki bir kulun Allah üzerindeki en büyük hakkı nedir diye sorarsak, o da kul yeryüzünde tevhid ehli olarak yaşayıp öldüğü takdirde onu cennetine koymasıdır kardeşlerim. Allah kullarına kendisini birlemeyi emretmiştir. Şirkten ve ehlinden sakındırmıştır.
Rasullere uymalarını istemiştir. Vahyin belirlediği yörüngeden uzaklaşmamalarını emretmiştir. Lakin bugün insanlar Allah'ın bu yüklediği sorumluluğun dışına çıkmışlardır. Kıymetli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allah'ın kulları üzerindeki en büyük hakkının o zaman tevhidullah olduğunu öğrenmiş olduk. Peki tevhid dediğimiz ne manaya geliyor? Tevhid vahhede kökünden geliyor. Vahhede yuvahhidu tevhiden. Yani Allah'ı birlemektir. İnsan bu gaye uğruna gönderilmiştir yeryüzüne. Allah Subhanahu ve Teala'yı hangi konuda birlemek gerekiyor peki? Allah'ın rububiyetinde, yani yaratmasında, yeryüzünde tek yaratıcı olarak Allah'ı birlemektir. Uluhiyetinde ikinci kısım yani Allah yeryüzünde ibadete layık tek olan zattır. İsim ve sıfatında ise Kur'an ve sünnetin bize haber verdiği isim ve sıfatları bu ümmetimizin, salih selefimizin fehmettiği gibi, sahabe ve selef-i salihinin anladığı gibi anlamaktır kardeşlerim. O halde rububiyetin manasına değinmiş olduk. Yani Allah'ı yaratmada, meydana getirmede, işleri çevirme ve düzenlemede birlemektir. Ortağı olmadığını itiraf etmektir. Bakın Zariyat suresi 56'da Allah şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ayet-i kerime apaçık bir şekilde yaratılma hikmetimizin kulluk olduğunu haber veriyor kardeşlerim. Kardeşlerim, tevhid konusu aslında bizim bu itikadi gittiğimiz yol üzerinde olan Müslümanların en çok üzerinde durduğu konulardan biridir. Ne mutlu onlara. Vallahi tevhidi her gün anlatsak, ezberlesek, ikinci gün yeniden anlatsak, yeniden ezberlesek, bir hafta, ay ve ömür boyu tevhidi anlatsak, tevhid usanılmayacak, bıkılmayacak en temel konudur. Çünkü bizi cennete iletir. O yüzden Mekke'de, Medine'de, Mescid-i Nebevi'de olsun, Mekke-i Mükerreme'de olsun veya Arabistan'da elhamdülillah birçok mescitlerde, camilerde ve Mısır'da ve İslam dünyasının birçok bölgelerinde itikadı selef-i salihin üzerine olan müminlerin en çok üzerinde durduğu temel konu tevhiddir. Usanmazlar, anlatırlar. Neden? Çünkü her bir müminin bilmesi gereken konu budur. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderirken ne diyordu? Ya Muaz, oraya gittiğin zaman Allah'a inanan bir kavme gidiyorsun.
Onları Allah'ın birliğine, tevhidullah'a davet et. Yani la ilahe illallah'a davet et. Yani ibadet hakkının Allah'a ait olduğunu onlara öğret. Taptıkları başka varlıkların Allah'ın dışında kalanların batıl olduğunu hatırlat onlara. Onlar bunu kabul ederse devam ediyor ameli olan bir takım ibadetler, namaz ve zekat geliyor. Hadis sahihinde gelmekte kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve kendisinden önce gelen bütün Resullerin kavimlerine gittiği zaman ilk anlattıkları tevhiddir, İslam'dır. O yüzden usanmadan, bıkmadan bu konuyu öğrenmek, okumak, dinlemek, anlatana kulak vermek, çocuklarımıza, eşimize, komşumuza, arkadaşımıza, akrabamıza, dostlarımıza sürekli tevhidi vurgulamak bu dinin en temel hususudur kardeşlerim. Bakın Allah haber veriyor. Enbiya suresi 25. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona benden başka ilah yoktur. Şu halde bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Yani gönderdiğimiz bütün Resullere ilkin bunu emrettik. Gidin o kavminize la ilahe illallah'ı anlatın. Allah'ın hak mabut olduğunu, ibadete layık olanın o olduğunu anlatın. Taşların, güneşin, ayın veya bir başka canlı veya cansız bir varlığın ilah olamayacağını, yaratamayacağını, ibadete layık olan olamayacağını, yani karşısında tapılamayacağını öğretin. Allah bir yerde kanun, bir düzen, bir yasa koymuşsa onların yasa kanunlarına ve düzenlerine, sistemlerine ve rejimlerine değil, Allah'ın öğrettiği kurallara uymaları gerektiğini hatırlatın. Zira onları yaratan Allah'tır. Hayat veren onlara Allah'tır. Dünyada yediren içiren Allah'tır. Hasta olduklarında onlara şifa veren Allah'tır. Zorluğa düştüklerinde ya Allah dediklerinde Allah onları tek işitmektedir. Madem böyle o Allah'ı neden terk ediyorlar? Madem böyle neden o Allah'ın hakkını bütün varlıkların önüne almıyorlar?
Ayet ne güzel söylüyor. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. Ayette Allah Yahudilerin ve Hristiyanların Allah'ı hakkıyla fehmedemediklerini, hakkını ve hukukunu idrak edemediklerini, ona hakkıyla kulluk edemediklerini hatırlatıyor. Bu ayet günümüz Müslümanlarını da içine almıyor mu kardeşlerim? Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, tevhidin kabulü için tağutun inkarı temel bir şarttır. Tağut inkar olunmadan tevhid bütünlüğü sağlanamaz. İmanın, salih amelin, dünya saadetinin temeli tağutun inkarına dayanır. Günümüzde tağut kavramını bilen, onu inkar eden, tevhide sımsıkı sarılan müminlerin sayısı azdır kardeşlerim. Yani genel olarak topluma vurduğumuz zaman bu anlamdaki Müslümanların sayıları azdır. Tağut, Allah'tan başka ibadet edilen, hükmüne itaat edilen, Allah'ın şeriatıyla hükmetmeyen, kendisine kulluğa, tapınmaya davet eden, şirke, küfre, harama kapı açan, her azgın, her sapık, her aldatıcı, her kandırıcı birer şeytandır. İşte bu saydıklarıma davet eden, insan olsun, cansız varlık olsun, bu şekilde bir tağuttur. Çünkü Allah'tan başka varlık kutsanmıştır, yüceltilmiştir, ya tapılmıştır ya emrine uyulmuştur. İşte o anlamdaki bu varlık veya canlı varlık bir tağut olmuştur. Tağutu sadece belli bir kişiyle, bir düzenle sınırlamak da noksanlıktır kardeşlerim. Tağut insanı Allah ve Resulünün hududundan alıkoyan her varlıktır dediğimiz zaman bunu genelleştirmiş ve tanımımızı her noktada netleştirmiş oluruz. Tağut, taga kökünden gelir. Taga. Yani ne demek taga? Arapçada mazi fiil olarak aştı, taştı manasına gelir. Türkçe'de nasıl aştı, taştı manası Türkçe'de mazi, geçmiş zamandaki fiilimiz varsa Arapçada da taga, aştı, taştı manasına gelir. Tağut onun mastarıdır. Yani tağut demek o zaman bir sınırı aştı, taştı manasına gelir. Mesela su veya bir dere, bir nehir bir hududunu, sınırını aşıp da bir tarlalara ulaşırsa diyelim ki o su ne yapmıştır? Hududunu aşmıştır.
İşte bu kelime kökünden geliyor. Kim Allah ve Resulünün koyduğu sınırı, hududu aşmışsa işte o varlığın adına tağut diyoruz. Bu bir sistem de olabilir. Allah dedi ki faiz haramdır. Bu sistem dedi ki caizdir. Allah dedi ki zina haramdır. Bu sistem dedi ki caizdir. Allah dedi ki örneğin şu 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 haramdır. Bu düzen, bu sistem veya bir insan veya bir şahıs veya herhangi bir varlık dedi ki helaldir. Yani Allah'ın helal ve haram hudutlarını bilerek, inanarak bu şekilde ne yaptılar? Değiştirdiler. Bu varlık bir tağuttur. Nahl suresi 36'da Allah haber veriyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Allah'a kulluk edin. Tağuttan sakının demeleri için her kavme rasuller gönderdik. Nahl 36. Nasıl tevhid dinin temeli ise tevhidin içindeki en temel konu da tağuttur. Tağutun inkarıyla tevhid başlar. Tağutun inkarıyla tevhid başlar. La dediğinde, bakın la ilahe dediğinde inkar edersin yeryüzünde bütün tapılan, övülen, sevilen, yüceltilen, emrine uyulan yahut da karşısında tapılan bir varlığı tümüyle reddederim. Tümüyle bunları reddederim illallah. Sadece tapılmaya, yüceltilmeye, övülmeye layık olarak Allah'ı kabul ederim demiş olursun. Önce tağutun inkarı, sonra Allah'ın birliği öne gelir. Ya selam, Allahu Ekber. Vallahi bu konu, bakınız yani bunu gururla söylüyorum açıkça. Salih selefin yolunda giden müminlerden başkası bu konuyu net olarak anlayamaz. Salih selefin yolunda giden bir müminden başka kimse, ısrarla söylüyorum, tarihe kayıt düşüyorum. Zaten bu sesler kayıtlar altına alınıyor. Daha sonraki nesillere bir miras olarak bırakıyorum ve unutulmayacaktır biiznillah. Salih selefin yolunda giden müminlerden başka kimse bu tevhid konusunu, tağut konusunu hakkıyla anlamış değillerdir. Elhamdülillah bu bizim için yeryüzünde en büyük gururdur kardeşlerim. Çünkü bu konularda maalesef ilmi olarak basit kalıyorlar bazı kişiler veya gruplar, cemaatlar. Ama elhamdülillah bu yolda, bu çizgide olan Müslümanlar, Allah onlardan razı olsun, ayaklarına güç ve kuvvet versin. Birlik ve beraberliklerini arttırsın, düşmanları önünde izzet ve onur versin onlara.
Elhamdülillah tevhidi ve tağutu çok iyi biliyorlar. Yalnız bazıları aşırıya gidiyorlar ve bu aşırıya gidenler tekfire kayıyorlar ve tağut kavramını Allah korusun sulandırıyorlar. Bunu da bilelim. Önümüzdeki belki aylarda, derslerde bu konulara da zamanla değinebiliriz. Bakın Allah Beyyine suresi 5. ayette şöyle buyuruyor. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Onlar ancak dini yalnız ona has kılarak Allah'a ve hanifler olarak Allah'a kulluk etmekle emrolundular. O halde tevhid sadece dille söylenen mücerret bir kelime değildir. Dilimiz açıkça onu söylemelidir. Beden ise o tevhid kelimesini, söylediğimiz tevhid kelimesini ameli yerine getirmelidir. Ulvi bir kelime ancak ulvi bir sözle ve amelle süslenir. Yeniden altını çizerek söylüyorum. Ulvi bir kelime yani tevhid ancak ulvi bir sözle ve amelle süslenir. İçini doldurmadığın, süslemediğin hiçbir zaman senin değildir. Hakkını vermediğin senin değildir. Sahiplenemezsin veya onu servis edemezsin Rabbine. Tevhid kelimesini söylüyorsan o kelimenin içini dolduracaksın. Namazla, oruçla, zekatla, hacla ve Kur'an okumakla, Allah Resulü'nün yolunda gitmekle, güzel ahlakla, işinde, amelinde, her şeyinde güzel ahlak sahibi olmakla. Bu kelimenin kabulü için bunlar şarttır kardeşlerim. Biz daha önceden tevhidi bozan bazı halleri Allah alem bazı yerlerde söylemiştik ama önümüzdeki derslerde, aylarda tevhidi bozan 10 madde üzerinde de inşallah durmayı temenni ediyorum. Kısmet olursa Rabbim izniyle izin verirse ona da değiniriz. Kardeşlerim, asr-ı saadette münafıklar bu kelimeyi dilleriyle söylerdi. Geçen hafta da değindik. Kalpleriyle ama inkar ederlerdi. İşte buna rağmen bu kelime onlara fayda vermemişti. Demek ki kelimeyi sadece dille söylemek yetmiyor. Yani bugün toplumda geleneksel olarak hepimizin görmüş olduğu yakınlarımız, dostlarımız, Allah hepsinden razı olsun. Müslüman kardeşlerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz var. Annemiz, babamız, eşimiz, dostumuz, bacımız, kardeşimiz var. Yani sorduğumuzda biz Müslümanız diyorlar. Ama namaz yok, oruç yok. Bazılarında var. Zekat yok. Zaten işlerine gelmiyor. Maddi olarak ceplerinden bir şeyin çıkmasını istemiyor. Hacca zaten geleneksel olarak yaşlanırsın. Sonra bir tövbe etmek için gidersin. O da zaten fırsat bulursan ve nöbet sırası sana gelirse.
Onun dışında Kur'an okuma yok, bir ilmi derse gitme yok, bir helal ve haram hududunu gözetip de günlük yaptıkları işlerini sorarak öğrenmek gibi bir hırsları yok. Kısacası cahiliye bir hayatın içinde yaşıyorlar. Çocuklarını evlendiriyorlar, davulla, zurnayla, orkestrayla bilmem şöyle böyle erkek kadın karışık. Çok uzatmak istemiyorum, onları biliyorsunuz. Yani bu geleneksel bir İslam anlayışıdır, Müslüman anlayışıdır. Ama biz böyle olmamalıyız kardeşler. Bu kelimenin hakkını vermemiz lazım. Bakınız Hasan el-Basri rahimahullah'ın güzel bir sözü var. Ona diyorlar ki insanlar kim la ilahe illallah derse cennete girer diyor. Yani birisi Hasan el-Basri'ye diyor ki insanlar şöyle diyorlar ya şeyh, insanlar yani kim la ilahe illallah derse cennete girer diyor. Ne dersiniz? Hasan el-Basri tabiinin önde gelen muttaki önderi diyor ki kim bu kelimeyi söyler hakkını ve farzını öderse ancak cennete girer. Bir insan bir kuruma veya herhangi bir yere girmesi gereken bir bileti, girmesi gereken bir herhangi bir kodu yoksa giremez. Yani en basitinden çağdaş bir örnek verelim. Bizim kendi cep telefonlarımız var. Cep telefonlarımızın biliyorsunuz yani girerken mutlaka bir kodu istiyor. Belli şeyler istiyorlar değil mi? O kodlar mutlaka girmeden o telefonlarımızı açamıyoruz. Çağdaş bir örnek. Kelime-i tevhid de böyledir. Yani cennetin kapısını açabilmemiz için bu tevhidi bilmemiz lazım. Bakın ne diyor rahimahullah Hasan el-Basri? Bu kelime ancak dille söylenir. Kalple tasdik edilir. Amelle gerekli olan ibadetler ve salih ameller ortaya konursa o zaman yeterlidir. Bakın şu yine güzel bir salih selefimizden örnektir. Bakın ne kadar güzel. Vehb İbni Münebbehe rahimahullah'a la ilahe illallah cennetin anahtarı değil mi diye soruldu. Yani bir kişi dediler la ilahe illallah derse cennete girer mi manasında böyle bir soru sordular. Tabii ki dedi cennetin anahtarı. Lakin unutma ki bakın şu sözün güzelliğine bakın. Her anahtarın dişleri vardır. Öyle ya. Ancak dişleri yerli yerince getirildiği takdirde kapıyı açarsın değil mi? Aksi halde açamazsın. O halde kardeşlerim, değerli Müslümanlar, şu mübarek güzel günde toplanıp beni dinlediğiniz için, vakit verdiğiniz için, ecre nail olmak için, zaman verip de dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Rabbim mükafatınızı arttırsın. Sevdiklerinizi, dostlarınızı, yakınlarınızı cennetinde sizlerle beraber buluştursun. Sizleri tevhidden, imandan, salih amelden ayırmasın. Hayatını A'dan Z'ye İslam'la bina eden müminlerden eylesin. Cuma'dan Cuma'ya, Ramazan'dan Ramazan'a, <coughs> pardon hakkınızı helal edin.
Bu şekilde bir Müslüman kimliğinden bizi uzak eylesin. Yani kimlikte Müslüman, Ramazan'da Müslüman, Cuma'da Müslüman ama onun haricinde İslam'ı yaşamayan, namazı kılmayan müminlerden eylemesin kardeşlerim. Kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı tevhid davetçileriydiler. Yeryüzünde en kıymetli hazineleri onların tevhiddi. Mirasları tevhiddi. Zenginlikleri tevhiddi. Davranışları tevhide uyuyordu. Zaten tevhid ehli olup da güzel ahlak sahibi olmazsak bu bir kusurdur. Yani kişi tevhid ehli olup mesela örneğin tevhidi A'dan Z'ye kitabını yazacak şekilde bilsek ama annemize, babamıza, arkadaşımıza, dostumuza, eşimize, çocuğumuza güzel ahlakla eğer hitap edemiyorsak, eğer onlara güzel bir şekilde, güzel ahlakla davranamıyorsa, hayatımızla örnek olamıyorsa, evimizde, sabahımızda, öğlenimizde, akşamımızda, gece namazımızda örnek olamıyorsa, o evde huzur kalır mı? Çocuklarımızın geleceğini bina etmek mümkün mü? Bakın ben bazı kardeşleri, bazı insanları görüyorum. Daha düne kadar çocuklar küçücüklerdi, bugün büyüdüler, hepsi askerlik çağına geldiler. Bakınız onların hayatlarına baktığımızda, sosyal medyadaki resimlerine, paylaşımlarına baktığımızda onların son anlarını tahlil edebiliyoruz. Son zihniyetlerini, son düşüncelerini, son hayallerini, son ne diyelim yaşam şekillerini o sosyal medyadaki ortaya koydukları paylaşımlarla görebiliyoruz. Allah muhafaza çok kötü noktalara gidenler var. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Yani kendi hayatımızda yaşamadan örnek olamayız. Kendi hayatımızda yaşamadan. Yani örneğin çok basit sıradan bir örnek verelim. Ya baba diyor ki oğlum sigara içme diyor. Ya diyor ki çocuk, baba sen niçin içiyorsun? Böyle kardeşlerim. Benim bir yakınım var. Ona diyordum ki mesela onun çocuklarına, kızlarına yani çok yakınım yani. Hadi siz de namaz kılın. Diyordu ki annesi de diyordu. Hadi siz de namaz kılın. Bak böyle böyle diyor işte filan. Yani beni kastediyor. Fesubhanallah onlar ne diyorlardı? Anne sen namaz kılmıyorsun ki. Sen namaz kıl ki biz de kılalım. Hemen cevapları hazır. Anne namaz kılmayınca o çocuğun o şekilde cevap verme hakkı doğuyor kardeşler. Allah subhanahu ve teala bizi bilinçli Müslümanlardan eylesin. Bakınız Resulullah aleyhissalatu vesselam Safa tepesine çıktığında Allah Resulü'nü Allah emrettiğinde Allah'ın Resulü'nün ilk çağrısı bütün kavimleri çağırdı. Onları la ilahe illallah kelimesine davet etti. La ilahe illallah kelimesinin manasını anlattı. Dedi ki ey kavmim ben size gönderilmiş olan Allah'ın bir elçisiyim. En i'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en. Allah'a kulluk edin, ona şirk koşmayın dedi. İlk tepki veren kim oldu? Ebu Leheb amcası oldu.
Allah'ın Resulü'nü taşladı, yüzüne affedersiniz tükürdü. Maazallah, mübarek güzel o yüze. Hakkın daveti karşısında tavrını koydu, ayıpladı Allah'ın Resulü'nü, dışladı. Allah Resulü sövüldü. Orada hakarete maruz kaldı, yüzüne tükürüldü. Bugün tevhid uğruna biz ne mücadelesi veriyoruz? Malımız için, mülkümüz için, tarlamız için, evimiz için, mertebemiz, rütbemiz için bütün mücadeleyi veriyoruz. Soluksuz bir mücadele veriyoruz. Lakin tevhid için nasıl bir mücadele veriyoruz? Allah'ın hakkı olan bütün insanlar üzerindeki tevhid kelimesini biz nefsimizde nasıl anladık? Ve onu insanlara anlattık mı? Yakınımıza, ailemize anlattık mı? Çocuklarımıza anlattık mı? Bugün nice kardeşlerimden sorular geliyor. Hocam ben diyor tevhidi bildim, öğrendim, anladım. Eşim anlamıyor, kabul etmiyor. Veya tam tersi oluyor. Maalesef kardeşlerim, o yüzden tevhid hakkıyla bilinmesi, öğrenilmesi lazım. Ve tarih boyu bütün peygamberlerin anlattığı tek gerçek de buydu. O halde ilkin tevhiddir. Yola çıktığımızda ilkin tevhidle başlayacağız. Eve girdiğimizde bir insanla muhatap olduğumuzda ilkin tevhidi anlatmakla başlayacağız. Öyle başka başka şeyleri anlatarak insanların zamanlarını heba etmenin bir mantığı yoktur kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala bizleri tevhidin davetçileri eylesin. Şüphesiz ki Allah seçtiği zaman o kulunu hizmetçi kılar ve onu Allah'ın dinini anlatmak konusunda başarı verir. Azmini mutlaka onun arttırır. Allah Subhanahu ve Teala bizi Resuller gibi İslam'ın davetçileri, tevhidin davetçileri eylesin. Allah yolumuzu mübarek etsin. Bu yolda ayaklarımıza sebat versin. Sözümüzü ve amelimizi kendi veçine layık kılsın. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa haktan saptırmasın. Rabbim bizleri Kur'an ve sahih sünnetten uzaklaştırmasın. Şirke adım attırmasın. İslam'a ve müminlere katkı sağlayan Müslümanlardan eylesin. İlme, alime, delile kıymet veren, hayatını onlarla tanzim eden müminlerden eylesin. Şüphesiz ki Allah duayı işitir ve ona icabet eder. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları izzetli kıl. Şirki ve ehlini zelil eyle. Din düşmanlarını yerle bir et. Muvahhid kullarına yardım et. Senin dinin uğruna her nerede, hangi şartlarda, hangi adım atıyorsa onlara nusretini indir ya Rabbi. Düşmanlarını mağlup eyle. Sen Rahmansın, Rahimsin, bizleri affet. Ya Rabbi günahlarımızı bağışla, kusurlarımızı ört. Bu makamda iken senden bizleri cehennem azabından özgür kılmanı isteriz. Bizi cennete koymanı, salihlerden yazmanı dileriz. Sen her şeye kadirsin. Ey mazlumların, ezilenlerin yardımcısı.
Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz, yalnız senin şeriatına boyun eğeriz. Yeryüzü tanıklık etsin ki yalnız senin hükmüne itaat ederiz. Bizleri düşmanımızın eline teslim etme. Çünkü sen her şeye güç sahibisin, yetersin. Tevhidi yücelten yeryüzündeki tüm kardeşlerimize yardım et. Onlara güç ver, kuvvet ver, sebat ver, yalnız bırakma. Düşmanlarına onları galip eyle. Ey alemlerin Rabbi, dinimizi koru. Ona sahip olmayı bizlere müyesser eyle. Onunla amel eden müminlerden eyle. Ona davet eden yeni nesiller çıkar.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk. Beni dinlediğiniz için, zaman verip de, vaktinizi ayırıp da beni burada yalnız bırakmadığınız için öncelikle sizi, ailenizi, sevdiklerinizi, dostlarınızı, yakınlarınızı Rabbim bağışlasın.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Sizlere sebat versin. Sizleri cennetinde buluştursun. Önümüzdeki hafta kısmet olur da inşallah biiznillah eğer buluşabilirsek yeni bir konuda buluşmak ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum.
فلهذا السر أدعو في يساري وعساري، أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري.